Burası müzemizin masal odası. Aşağıda arkadaşımız zaten masalın karşılamasını yaptı size. Ben masal anlatırken eğer konuşan olursa bu baston gır karşında da gider, gider ileriye. O her tarafa yetişir.
Bu çok konuşuyor.
Bana öyle gelmedi. <laughs> Evvel zaman içinde, kalbur kazanın içinde, devele tellalıken, pirele berberiken. Pirele berberlik edelim işte. Ben on beş yaşındayken, anamın babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, anam ağlar ben anamı sallardım. Siz salladınız mı? Tabii canım. İyi etmişsin, annem ağlardı diyorsa. Babam ağlar ben babamı da sallardım derken bir gün anam düştü beşikten, sıkı sallayıvermiş inekçik. Ben atladım eşikten, anam kaptı maşayı, babam da kaptı arkasından meşeyi. O gün akşama kadar evin etrafında dolandırdılar bana dört köşeyi, emme sopa yemeden kurtuldum ellerinden. Zamanın birinde senin de, senin de şu fotoğraf çekenin de şurada dikilenlerin de bildiği bir Keloğlan varmış. Bilmeyen var mı aranızda? E galiba onu da bilin. Bu Keloğlan o kapı senin, bu kapı benim. Akşama kadar aylak aylak gezermiş. Anası oğlum gözü kör olmayasıca. Ne böyle boş boş gezip durun, bir baltaya sap olmadın, öyle fotoğraf çekmeyle olmaz deyince. Keloğlan aman ana dermiş, bir tane abanma atarın, nerede olsa akşam eder yatarın dermiş. Anasının öğütleri bu kulağından girer ötekinden de gor gidermiş. Bir gün yine o kapı senin bu kapı benim aylak aylak gezerken ana Keloğlan ne görsün? İki taşın arasında on para. Almış eline on parayı gara gara düşünmeye başlamış. Ben şimdi buna ne alsam ne alsam, tasaya bak. Üzüm alsam çöpü çıkar, erik alsam çekirdeği çıkar, et alsam hani ocak, ot alsam nerede bıçak? İyisi mi kaygısız başım ağrısız dişim, ben buna leblebi alırım, hem gezerin hem yerin, kütür kütür kalanı da anacığıma götürürüm der. Leblebileri alı yiye yiye gider ki önüne bir kuyu çıkmasın mı Keloğlan'ın? Eğili bakar kuyuya. Acep ne kuyudur ki bu kuyu, içili mi ki suyu der ki yediği leblebinin yarısı suya düşmesin mi? Bir kıymetli Keloğlan'ın leblebisi veri veriştiri kuyuya. Agara kuyu gara kuyu, sen esirge benden bir yudum suyu, aldın leblebimi ve geri vermezsen kırarın taşını yararım başını der. Aman bir der, iki der, üçüncüye kuyunun içindeki cin duru duramaz geli. Hayrola Keloğlan, ne kaybettin de ne aran sen buralarda ortalığı birbirine katıyorsun, sesinden durulmuyor der. Ne kaybedeceksin ta der, leblebim suya kaçtı, onu isterim ve çabuk der. A Keloğlan kuyunun içinde büyüğün su perisinin düğünü oluyor. Senin leblebi de düğündeki misafirlere cerez oldu. Koca bir düğün, halkı yedi yedi bitiremedi, daha da yiyorlar der.
Gel sen onu boş ver, hakkını da helal et. Ben sana onun yerine öyle bir sofra vereceğim ki açıl sofram dersin. Açılı içinden öyle şeyle çıkar ki. Sana da yeter, şuna da yeter, gaziden gelenlere de yeter, kalanı Beypazarı'na da yeter. Ne tükeni ne biter, kapan sofram kapan deyince de kapanı der. Cin bunları der usulca kuyuya çekili gider. Keloğlan'ın bayağı hoşuna gider bu iş. Kırık leblebiye koca bir sofra. Bismillah der, sofrayı vuru sırtına düşer evin yoluna. Eve varınca çıngıllap der, kapıyı açar, içeriye girince anası der ki hayrola Keloğlan der, ağzın kulaklarına varıyor, pek bir neşelisin, ne oldu der. Açıl sofram deyince ortalığa öyle bir sofra açılı ki görünce anasının ağzı kulaklarına varır. Öyle bir sofra ki üstündeki yiyecekle padişahın sofrasında görülmüş şeyle değil. Ana der, böyleyken böyle işle geldi başıma der. Otur anasının dizine bir bir başından geçenleri anlatır. Anayla oğlan bismillah derle, çalarla kaşığı garezine garezine bir güzel yerle içerle ağızlarından burunlarından gelene kadar. Hiç esilmiyor, tükenmiyor, kapan sofram deyince de kapanıyor, bulaşığı yalaşığı da yok hiç. Aradan bir gün geçer, iki gün geçer, üçüncü gün Keloğlan ana der. Şu fukara köylülüğe de gelsin der. Onda da Keloğlan'ın keramet sofrasından sebeplensin de kursaklarına üç beş lokma güzel yiyecek geçsin. Hem de der benim kıymetimi bilsin de büyüklüğümü görsün ne der. Anası ne oluvedin ha Keloğlum der. Dün der daha açlıktan nefesin kokuyordu. Hemen kibirlenme böbürlenme. Gösteriş olsun diye de sofranı kimselere gösterme. Oh güzel kuzum der. Keloğlan her zaman kafasının dikine gider, anasını dinlemez, gider, bir dene bir dene üşenmez, komşuların kapılarını tek tek çalar, akşam bize yemeğe buyurun der. Konu komşu da derler ki bu akılsız oğlan boş gezenin boş kafası kendine yok yiyeceği, hangi der akla hizmet eder de bizi ünler yemeğe derler. Ondan sonra kaç gündür evleyende bakarız duman tütmez, ateş yanmaz derler. Emme meraklarından da bakalım ne edecekliği torlanı toplanı gelirler Keloğlan'ın evine sizin buraya geldiğiniz gibi kırıdırlar. Emme ortalık tam takır kuru bakır hiçbir şey yok. Ne bir sofra ne kaynayan bir tencere ne yanan bir ocak. Herkes birbirine bakar ki böyle sizin bana baktığınız gibi ne yiyeceğiz der ki Keloğlan dışarılardan aşar gelir, açıl sofram açıl deyiverir. Ortalığa öyle bir sofra açılı ki aman yarabbim görenlerin gözleri fal taşı gibi açılı. Üstünde türlü türlü yemekle, tatlıla, şerbetle, meyvelenme hiçbiri daha önce gördükleri şeylere benzemez. Hiç kimse de cesaret edip de Keloğlan bu işin aslı ne diyemez. Aman derler, üzümünü yiyen bağını sormayan. Madem böyle bir sofra bulmuşuz derler, bismillah derler. Oturula bir güzel doya döke karınlarını doyurula. Bir de hoşlarına gider Keloğlan'ın sofra üstüne ellerini açarla dua ederler. Nele yedi bu diş, ne altın oldu ne gümüş, sen bize de nasip et inşallah ya Rabbim. Keloğlan'ın keramet sofrasından derler. Üstüne de kahvelerini höpürtedirler. Keloğlan'a teşekkür ederler, evli evine gider, köylü köyüne gider.
Gider gitmesine de o gün gece olanla olur. Keloğlan'ın sufra birdenbire ortalıktan kaybolu, sırra kadem basar. Yerde ara ki gökte bulasın yok. Keloğlan küplere biner, ortalığı birbirine katar, sofram da sofram diye cırlar iki tarafa. Anası geldin mi sözüme akılsız oğlum al işte der, gösteriş edeceğin derken sofrayı der ya çaldırdın ya kaybettin der. Keloğlan da bir edepsiz, hiçbir zaman kendinde suç bulmaz, zeytinyağı gibi üste çıkar. Karışma ana sen der, öyle bir sofra bulmuşsun niye gösteriş etmeyeceğimişsin der. Ünlediğim komşula belli değil mi der, işte der Ayşe'yle der Fatma der, Ali'yle Veli der, muhakkak onlardan biri çaldı der. Sen tasalanma ben der sorar soruşturur bulurum geriye de alırım der. Oturur gara gara düşüncelere dalar, kıpraşmadı. Hangisi çaldı, hangisi aldı der ki, emme der komşuları kapı dışarı uğrattık der, anam gitti yattı uyudu, ben uyumadım, eve giren çıkan olmadı, tıkırtı pıtırtı hiç olmadı, girsele muhakkak duyardım der. Bu komşuların işi değil, olsa olsa kuyudaki perilerin işi der. Varı gecenin yarısı kuyunun başına üşenmez. Veri veriştiri yine kuyunun başına, agara kuyu gara kuyu, anam uyur ben uyanıkken, elsiz ayaksız perilengimi gönderdin de aldırdın soframı, sen nereden belledin bu kötü huyu? Döne döne pazarlık olacaksa ve sen de benim leblebimi geri der. Gene ister üç gün sofrayı yemiş içmiş ta kırık leblebinin peşinde. Aman bir der, iki der, üçüncüye kuyudan bu sefer bir haldırtı kopar ki. Duysanız o sesi siz bile korkarsınız. Gök gürler, şimşek çakar gibi Keloğlan'ın da korkudan dili tutulu bir ara ne kuyu diyebiliyor, ne suyu. Ne lebdeyebile, ne leblebi kem küm ederek anca sofram der. Cin der ki ne sofrası Keloğlan sana verdik ya tane buralarda aran der, ben bir daha görmedim der. Yok deyince Keloğlan öyle kös kös kötü kötü düşkün kalır. Cin de der ki onu öyle görünce. Üzülme be Keloğlan, boş ver der. Ben sana bugün onun yerine başka bir şey veririm der. Bu değnek gibi eline bir değnek tutuşturmasın da Keloğlan'ın. Bu tokmağı der kudur tokmağım kudur deyince kuduru kim haksızlık ederse kafasını yarmayınca durmaz. Dur tokmağım dur deyince de duru der gene kuyusuna çekili gider emme bu sefer cinin verdiği hediyeyi hiç beğenmez Keloğlan. Öyle bir sofranın ardından elinde kuru bir değnek. Siz olsanız beğenir misiniz? O da beğenmez. Bu der benim ne işime yarayacak ki der. Emme kaderine razı ol, omuzuna vuru tokmağı düşer evin yoluna. Eve varsa Keloğlan'a kızgınlığı geçmemiş anacığının ocak başına da oturmuş. Akılsız oğlum bu yaşa kadar aylak aylak gezdin, bir işin ucundan tutmadın ta şu yaşa geldin de üstüne üstlük de Allah'ımın yolladığı keramet sofrasını gösteriş edeceğin deyi kaybettin der. Keloğlan yine edepsizliğiyle bağırı çağırı anacığının kalbini kırar, bir de ağzından kaçar kudur tokmağım anama der.
Tokmak kuduru kudurmaya da Keloğlan'ın hesap tutmaz. Haksızlık edenleri dövdüğünden Keloğlan'ın kel kafaya inmeye başlar. Keloğlan kaçtıkça arkasından yetişi kafaya göze indiri dur tokmağım dedikçe de vur tokmağım anlar. Keloğlan'ı bir güzel döver. En sonra ciyak ciyak zorla sesini duyuru dur tokmağım der. Tokmak dur emme Keloğlan'ın kel kafadan al bak kanla yürümüş rezil perişan. Anası da o halini görünce der ki böyle akılsız başa böyle tokmak az bile akuzum ben sana daha ne deyin der. Keloğlan o zaman anlar Hanya'yı Konya'yı yaptığı hatayı. Doğru söyledin ana der. Ben bu yaşa kadar sözünü dinlemedim der. Bu sopayı çok oldum hak edeli der. Ana der ne olur ben ettim sen etme der. Hemen boynuna sarılı elini eteğini öper. Özür diler af diler. Ana yüreği de dayanamaz. Kucaklayınca Keloğlan'ı hemen geçiveri gider öper koklar bağrına basar. Bizim Keloğlan'a bir iyi geli o sopa o günden sonra öyle bir çalışır çabalar gece demez gündüz demez sıcak demez soğuk demez. Evinin rızkını helalinden kazanır. Anası da da kimselere muhtaç etmeden geçini giderler. Onlar ermiş muradına. Biz çıkan kerevetine de bu Keloğlan'ın sufra hala kayıp. Anası da benim komşum oğlu. O herkesi yemeğe ünledikleri gün bağ ünlemediler, ayırdılar. Ben yemedim bilmiyorum. Kendi yemiş yemiş tadı damağında kalmış. Müzede her gelene sorar benim oğlanın sufrayı gördünüz mü diye. Gittiğiniz, gezdiğiniz, geldiğiniz yerlerde güzel, değişik, üstünde türlü türlü yiyecekleri olan bir sofra görürseniz oturup da kendiniz tüket o zaman. Usulca bize de haber edin. O Keloğlan'ın sofrası değil mi?
Evet.
Yorulduysan dinlemekten bir alkışlayıversen ne olur?
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.